Karahasat güzeli. Çıkart karahasatını, çıkart. Öl ya da böyle. <laughs> Hadi oradan be. Mel bayağıdır görüşemiyoruz. Oha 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 oha.
One four eight three six to the nine.
Beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün bugün Karahasat miss fortune oynuyorum. yüzde yüz kritik falan olacak ama rün çok sıkıntı bir rün. Tutturursak güzel bir pozisyonda yok ederiz derken bir dakika, bir adam yakaladık. Bir listemiz var. Buraya atlayabilir bebeğim. Haberin olsun. Çek. Flash atayım. Tamam. Öldürdük mü? Çok güzel. En azından bana kaldı. Güle güle Thresh'cim. Viego'cum bay bay. Karşımda da Mel var benim şimdi. İki adım daha atsan Thresh'in yanındaydın. Hop, sakin ol. Şimdi aslanım. Bana aslan kesilme. Tak yersin bunu beynine. Ha? Aha, başladık, bizim mesai başladı. Uzaktan uzaktan vuracak şimdi. Lan oğlum sana ana nasıl adama vurmadı o? Neyse şöyle elimizi açalım. Ben de seni dürterim. Aha çakala bak. Aha yapıyor bir şeyler. Ama vururum ha. Az bir kameraya yaklaş. Oğlum ona değil, ona değil, adama vuracaksın. Hayır ya, kırk milyon olsa şey öldüreceğim ya. Mana olsa öldüreceğim ya. <laughs> Flash'ım olsa gene öldüreceğim. Bariyerim var oğlum, bariyerim. Aha. Yaklaş oğlum, yaklaş. Yaklaşmıyorsan seni böyle öldürürüm. Ya düz vuruşumu da bana gönderme birader. Ulan çok yakındı ya. Ben bunu keserim ama. Bak şimdi bir tane daha arkadan karahasat yaparsam. Allah. Allah. Ölmedi, ölmedi. Bir sana yan. Seni büyük milyonla öldüreceğim oğlum. Hazır mısın? Öldün. <laughs> Hakkını alırım Mike. Öldüm. R P alacaksanız muazzam bir şey göstereceğim. Hesap nokta com nokta tr'de şu anda ekstra R P'ler aktif değil. Bu yüzden de R P fiyatları oyun içine göre düşük. Mesela bu kartı almak isterseniz şöyle bir sürü kutu kazanabiliyorsunuz ve ekstra kostümler alınıyor biliyorsunuz zaten. Şu an burada sekiz yüz lira kart için yeterli miktar bu. iki yüz yetmiş beş lira daha fazla oyun içinde. Tüm linkler açıklama yorumda, kart alacak arkadaşlar için söyledim bunu. Onun dışında sağ üstteki çekilişlerden tümüne katılın. Çekilişi kazandığınız zaman direkt otomatik hesabınıza yükleniyor. Benim çekilişimde sağ tarafta, benimkine de katılmayı unutmayın. Miss Fortune videolarını ekstra bir seviyorsunuz gibi hissediyorum. Şöyle yaptım. Tekrar koridordayız. Tekrar buna çarptırma muhabbetimiz başlıyor. Bak önce burayı çekiyorum. Yaklaştırıp vuruyorum baba kafasına. Artık bıkacak bir yerden sonra diye düşünüyorum. Yani mecbur yaklaşması lazım. Menzilimiz ikimizin de uzak ya.
Bak vur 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 vur. Ben can doldururum. Problem yok. Arkadaki minyonla şöyle vurayım sana bir tane de. Ölmese de arkadaki minyon. Ölünce daha çok yiyorsun ama. Şimdi kesiyorum beyler bunu. Hazır mısınız? Aha vurdu da. Uzak kaldı ya. Koşacaktım üstüne. Şurayı alalım hızlıca. Şşş, dönmek yok. Ver o karasatı. Ver oğlum onu. Tamam. Ah kule vurdu. Sıkıntı yok. Şöyle bait dedik. Yaklaşırsa ölürsün. Yaklaş sana. Akıllandı beyler, yaklaşmıyor. <laughs> Aha. Yaklaşacak şimdi. Adam dalarken bana yaklaşmadı. Yaklaşaydı iyiydi. Sıkıntı yok ama. Of ne öldürdüm be. Ölür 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 ölür. Bu ölür. Sana da bariyerim var oğlum. Basayım ben, garantiye alayım kendimi. Okey. Yalnız Viego'yu hiç iplemeyişim abi. Allah'tan bakayım daha base atmamış. Çok güzel oldu. Bak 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 nasıl geliyor, altı level oldu ya. Şunu aldım. Bir de hadi bunu alalım iki tane. Kritik kasacağım için saldırı hızım düşük kalmasın. Ayakkabıyı öyle alacağım. Bu burada Viego'yu zorluyor da ölme la Viego'ya da la. Hop vallahi Viego'yu öldü. Aslında ben burayı itip bota gidebilirim lan. Dur şurayı hızlı bir iteyim. Valla kara hasattı yapmış mıydım daha önce Miss Fortune bilmiyorum ama aşırı keyifli oluyor. Özellikle fightlarda böyle eriyecekler eriyecekler, koşuyorum. Tamam Mel zaten midde yok. Sadece bir E ulti atmak istiyorum eğer doğru pozisyon gelirse. Geldim. Geldim. Oğlum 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 oğlum. Gerek yok E ultiye, böyle de alabiliriz. Vurun arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Süpersiniz. Ben direkt mideme koşayım geri. Melcim ne oldu? Viego ile ne alakası var? Tam olarak Draven'ın dediği. Aynen katılıyorum. Baba sana senin burada ne işin var baba? Oğlum bir dört nasıl oldun sen? Manyak mısın? Gir ona gir. Gir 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 gir. Karasatı da attım. Tepesine de vurdum. Okey. Caitlyn yemiş oğlum bizim Jax'ı. Ne var onunla? Eyvahlar olsun. O ben çıkmam ki topa. Ben çıkmam ki topa. Git ölüyor mu? Kaç kere ölüyorsan öl. Raporladım hileden miz. Ne hilesi kardeşim ya. Daha bir şey yapmadık. Ayakkabı bitirelim, bunu bitirelim. Gelelim buraya kritik. Aha bu. Ne script'i? Yemediğim skill kalmadı. <laughs> Dalga mı geçiyorsun? Oğlum bu bana açılmaz da şimdi. Bu bana script bellediyse. Oo bak bak yedim. Script. Ne güzel dojluyor lan. Neyi dojlamışım? Kaşınma. Aha öyle yersin onu. Vay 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 vay. Doja bak be. Lan oğlum. Ulan seni. Plate'i ver artık ya. Tamam çok konuşma.
Bay bay. Aha flash attı. Aha flash attı. Gel ulan. Gel ulan. Tak tak. Güle güle bebeğim. Şunu yapmayı bekliyordum. Bayağıdır da kaçıyordum. Güzel oldu. Buraya kadar video hoşunuza gittiyse telefondan bir kere ekrana tıklayıp sol alttan like atar mısınız rica ediyorum. Oo, top durdurulamıyor. <laughs> iki seksen uzanmış yere. Tamam, şu farmı da alalım, hemen kaçalım buradan. Bizim topa yardım etmemiz lazım. Aha, Jax gemileri sattı. Satış moduna girdi Jax. Sağa sola gidiyor. Nefret ediyorum böyle tiplerden ama adamın da yapacak bir şey yok. Bir nevi haklı aslında. Ben diyor topla öleceğim diyor. Ormancı diyor sıfır üç diyor. Kendine ayrı yok. Ama satmaya da gerek yok öyle. Dur dur dur. Şu midi itip hemen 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 yukarı geleceğim. Çalma lan farmlarımı. Elleme lan farmlarımı. Hemen geliyorum şeye. Ama Caitlyn dönmedi. Gel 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 oğlum, gelin oğlum gelin. Şuna gidelim bari. Hafif bir C C yeter ona. Ne kadar güçlü bilmiyorum. Merhaba. Merhaba bebeğim. Hop, olay budur ya. Tak tak. Bitti. Şimdi burayı temizledik, döndük. Bunu da bitirdim. Ejder aldı Viego. Tamam. Mel afk mı kaldı? Allah aşkına. He, geldin mi lan? Ha? Vay babana atlayayım. Nasıl tuttun onu? Bunu al. Al bunu baba. Uf. Sıkıntı yok. Gel. Yaklaş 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 yaklaş. Kameraya yaklaş. Orada bir Blitz görüyorum. Şöyle çekeyim Blitz sana ben. Çek. Lan çek. Neyi bekliyorsun lan? Oğlum sen sığır mısın? Vallahi sığır ya. Neyse şunun kulesini alalım. Yapalım sonra bir şeyler. Vur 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 vur. Çak ultini bir anda. Çak ultini bir anda. Aç ultini W'nü. Oğlum top gidiyor top. Aha Zed orada. Batu vuruyor. Attı Zed. Allah belanı vermiyor. O zaman böyle öleceksin. <laughs> Oğlum mükemmel bir şey lan. Şşt, yakışıklı. Nereye gidiyorsun? B C senin koluna. Sen onu yakalayıp çek, helal olsun lan sana. Sana bak bu kadar söylüyorum. Bak koşmaya çalışıyorum. İmkanı yok, onu çekemedin zaten. <laughs> Ya yapacağın işe tüküreyim. Ben de stun yedim arkada. Aha ulti attı. İyi, iyi bir şey olmadı. Öldü. Bay bay. Tak tak bunu da alalım. Abi dönüp şu itemi bitireyim. Şurayı biraz daha iteyim ben. Aha Caitlyn geldi buraya. Caitlyn şunun tadına baksana. <clears throat> Ölmem. Ölme, öldüremezsin değil mi? Basmadım bariyer bak ha. Allah o ne lan? Of. Oo, bu hasar, öldün mü sen? Bir baktım parlayan bir şey geliyor. Şunu baitleyebilirim aslında. Bariyerim var, bariyerim var. Of ölüyorduk la. Vallahi ölüyorduk la. Bana dönüp bir koysa.
Al oğlum. Yetti lan, yetti lan, tamam. Şimdi W'yu de fullledim. Dönüyorum. Biz on üç on altıyız abi. on altı kill, ben on üç. Bizim takımda üç kill var. Jax iki kill nasıl aldı? Bana bir açıklayın. İnanılmaz. Bizim botta kötü şeyler oluyor. Şunu aldım, şunu aldım. Bot Draven kasmış, Caitlyn kasmış. Okey. Evet. Şimdi random fight'lar başlasın baba. Ultimizde şov yapmaya geliyoruz. Yakal onu. Yakal onu. Yakal onu. Oha. Helal olsun lan sana. Harbi yakaladı ha. Aha. Caitlyn burada. Bu burada. Yakal oğlum. Yakal oğlum. Ah yakalarsın. Hadi yavaşlattım bak. Çektin onu, artık onun kaçışının olmaması lazım. Tak tak. Çok güzel. Derken buradan bir adam geliyor. Thresh Draven nerede bilmiyorum ama. Aha gelir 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 geldi geldi ya. Geldi geldi geldi, öldürdük bunu da. <laughs> Heyecandan eli ayağına dolaştı adamın derken Thresh Draven burada bu arada. Bu adam terse E attı, siz düşünün. Topta Jax'ın içinden geçen adam. Elin ayağına dolaştı Caitlyn. Aa bir de Caitlyn o tipi bu. Adamın hakkını alırız mate. Şuna şöyle bir şey yapsam. Bir de şöyle yapsam ya ondan kaçacak ya bana artık çek. Oy. Lan. Ay babana atlayayım. Aha. Kaç. Bu hasar beni tatmin etmiyor. Thresh'cim bir gider misin? Beni görüyorsun değil mi? Hop Baker. <laughs> Thresh olmaz. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yaktın bütün dünyamı. Mutluyken. Uf, come on, come on, come on, come on. Merhaba. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aha, tutturamadı. Tamam, bu geberdi. Aha, burada bir Caitlyn. Aa, öldük beyler. Öldük beyler. Ölmeden şöyle bir şey yapsam. Ölmedim lan. Hı, vurma Draven, vurma. Draven sürpriz çıktı. Hemen döndük. Bunu çekiyoruz. Hadi artık gerçek gücüme ulaşmak istiyorum. Kaçma lan. Kaçma lan. Aha, arkadakiler tek yiyor. Bu da tek yer. Tamam, böyle vururum o zaman. <laughs> Gel. Gel. Gel sana da vurayım. Hop. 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 E attık. Bizde de var. Güle güle. Hmm, daha item bitmesi lazım. Hasarım düşük. Şimdi beyler bot kulesini aldım. Farmları temizledim. Bunu da bitirdim. Sonraki item. Bir fantezi şeyi yapalım mı? Bunu alalım mı? Bayağıdır almıyoruz. Sonra satarım derken o vade açılmış buraya. Bir daha bindi, bir daha binemedi. Artık ölür o. Allah Allah, bana ölmedi la, çok garip.
Sen nereye? Bu yalan olur baba, bunu kovalayamayız. Ulti açtı çünkü. Tutun onu. Tutun onu. Tutun onu. Bir tane vuracağım. Bir. Bak çok değil. Olay bu. Neredesiniz lan? Aha bittiler. Aha Thresh de orada. He, yok aşağıda. Boş ver, ben Draven'a direkt çaksam ulti multi. Ne diyorsunuz? Ölürler mi? Şuradan gördüm adam kapışmanın peşinde abi, ne ultisi? Oha, benim Karasat adamı öldürdü ha. Yemin ediyorum felaket vurdu o Karasat. O ne lan? O ne lan? Ne gördüm burada? Hadi. Hadi. Şuradan sana sektirsek yok. Beni kesmenin peşinde. Bak bak tipe bak şunun. Of lan be. Yemedi be. Bir te- Karasatı gelir mi? Karasatı gelirse ölür de. Gelmedi ya. Niye gelmedi o Karasat? Şşt. Karasat güzeli. Çıkart Karasatını, çıkart. Öl ya da böyle. <laughs> Hadi oradan be. Hadi oradan be. Şimdi şu itemimiz olsaydı çok, şuradan vurdum ben ona. Kim geldi? Mel geldi. Mel bayağıdır görüşemiyoruz. Oha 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 oha. Varduz'da şu an F F gelebilir. Üzücü olur ama yapacak bir şey yok. Oğlum ben full artı full mu olmuşum? Yuh. Dakika yirmi beş. Aha. Aha. Hepsi topla. Hepsi topla beyler. Üf. Jax atladı mı aralarına, atlamadı. Ben şimdi uzaktan bir koyacağım bunlara. Ah lan. Ah lan. Keşke gelselerdi. Aha, geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Ne istedin? Mutlu ist... Ananı satayım. Vuruşlarım hala böyle yüzde yirmi yüzde otuz can götürüyormuş gibi geliyor. Benim bir koydum mu böyle sağlam vurmam lazım ama Allah Allah. Dur bakayım, geliyorum şuraya. Var mı bir şey? Var mı bir şey? Geldim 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 geldim. Allah belanı vermeye. Tak koyarım çocuğu. Uf. Yine kalkanlarından gitti. Çek ulan çek ulan çek ulan. Atmayacağım lan ultiyi. Heh, benim böyle vurmam lazım. Uzaktan da vuralım. Sıra bunda, yapıştırın baba. Şeye gitmeye çalışıyor. Ya Blitz. Senin şu Q'ların var ya. Aha aslında geliyorlar da iki kişi, üç kişi geliyor ya. Bir durun. Bir durun. Hep beraber arkadaşlar. Toplu gelin. Toplu gelin. Okey, o da olur. Okey, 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 okey. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. <laughs> Zed yamuldu orada. Allah belanı. Allah belanı. Tamam öldürdüm ben bunu, sen ölmeden dayı dikkat et. Of of. <laughs> Kendi kendine öldü adam. Ama sağlam vurmuş, on yedi level oldu. Bizim Jax'ımız var oğlum. La Pompe El Pompino. <laughs> Ya isme bak ya. Aha. Aha. Aha buna dal. Buna dal. Ben olsam buna dalarım.
Ay yavrum benim. Aynen öyle. Üf. Sabitlendi, öldü. Okey. Benim canım gitmez de yukarıdalar. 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 Aha. Aha kovalıyor, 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 kovalıyor. Çek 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 çek. Bir tane vurayım. Of. iki K. Baron almamızın zamanı geldi bence. O ultiyi yapacağım ben size söz. Tamam, baronumuz hayırlı olsun. Ama ejderi de alalım. Tamam, bunu da aldıktan sonra ejder ruhumuz var. Sonra pozisyon kovalıyoruz. Sen de gerisi. Aha. Tutula. Tutula. Adamlar burada. Haydi kızlar havaya, pırlantalar buraya. Şimdi değil, şimdi değil. Şimdi değil. Yapacağım ulan E ultiyi. Yapacağım ulan E ultiyi. Şimdi değil, şimdi değil. Ultim yok, E yok, E yok, E yok. Şimdi baba. Şimdi baba bu gitti. Yani olan pozisyon buydu beyler. Ah be. Daha iyisi olabilirdi. Oğlum hayırdır lan. Kısa ama güzel videodu, kısa diye tahmin ediyorum. Çıkarken videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Pozisyon aradım ama çok yaratamadık ulti için. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.